Başla.
Yok sonrası öldü. Aynen.
Ben durdum. Ben durdum. Yeniden başlattı oyun beni. Arkadaşlar benim telefon biraz internetten dolayı kafayı yedi. Ondan dolayı biraz şey
Sorun yaşadık.
sorun yaşadık, evet.
Ben de bir tane.
Evet arkadaşlar sekiz sekiz kaldı, son sekiz.
Kanka ben şuraya geçsem.
Tamam tamam ben de geldim, ben de geldim. Ben de geliyorum, ben de geliyorum arkadaşlar.
Ben
Ben öldüm arkadaşlar. Evet. Sude kim kim Global Saber saydı? Sude şimdi hayır. Kafayı yiyeceğim ben de ya. Lan burada burada burada. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Çok. Oh. Ultimi boşa fırlattım arkadaşlar. Ben Barney'i öldürdüm. Arkadaşlar ben Barney'i öldürdüm. Evet. Dur şimdi. Evet yapacağım. Arkadaşlar oba bir saattir.
Bak şunlar bak şöyle al. Şunu al.
Burada bekleyeyim. Dur. Oraya gidersem ölürüm. Geliyor geliyor.
Şeyini
Aksesuar ne işe yaradı arkadaşlar? Söyleyin. Kesin aksesuarı ne, ne yapıyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Tamam, bu kadar kaldı yerimiz. Artık yeneceğiz gibi duruyor ve yenildik arkadaşlar.
Şimdi e,
Evet. Ben Rusya'yı seçiyorum. İlk Rusya'yı seçen kazanır arkadaşlar. Hazır. Lan! Kim seçti?
sen şimdi
Pedal to the metal.
Ha, o zaman ben
ben yukarıdan sen uzaktan ben uzaktan.
ben uzaktan kimi seçeyim? Uzaktan kimi seçeyim? Max'ı mı seçeyim?
Aa, çok uzun olsun. Şeyi seçebilirsin.
Of ama cana.
Easy.
Can da
Rosa is my name, botany's my game.
Ben
lan ne bileyim ben ya. Arkadaşlar yenildiğimiz için üzgünüz.
ama şimdi
Ay!
Let's go.
Hayır, Allah'ım Leon var. Lan!
Is O P.
Kral! Allah! Küfür etme. Küfür edersen atarım seni. Ya lan yiyeceğiz ayvayı ya. Çok büyük yedik. Ya ben Leon istiyorum ondan dolayı. Ya bir de Spike. Evren gelseydi de Spike seçseydi. Değil mi? Evren suyu da var şimdi.
Brock is O P.
Videoyu izlerse beni. Lan lan ben bunu öldürdüm. Allah'ım öldürdüm. Spike öldü. Leon öldü. Aa! Aa! Allah! Leon öldü. Aa! Hayır. Hayır. Ezik oldu. Çok kolay. Çok kolay. Allah çok kolay. Çok kolay. Allah kafayı yiyeceğim. Ay, ay, ya. Hayır. Yes. Yes.
Brock is O P.
Lan Spike geldi. Spike geldi.
Okay, okay, you got skills.
Lan. Leon öldü, Leon öldü. Kaldı. Elde var iki, elde var iki. Elde var iki. Yok, elde var bir, elde var bir. Elde var iki. Ya ne bileyim ben kafayı yedim herhalde. Arkadaşlar telefonları değiştireceğiz biliyorsunuz değil mi? Ben çok kötü oynuyorum ya. Lan öldü öldü. Kaldı ezik. Ezik geriye kaldı. Lan bunun adı ne? Duruyor. Duruyor öldürüyoruz. Arkadaşlar aferin.
Ay kuro kuro. Tekrar oyna.
Ödemeyelim ya.
Is O P.
Neden? Tamam. Video sonrası değiştiririz.
Let's go.
Ben kutu açacağım. Arkadaşlar kutu açacağım. Arkadaşlar kutu açacağım. Kutu açmayacağım ya. Kutu aç, aç, açmayacağım. iki yüz jeton alacağım. iki yüz jeton alacağım geleceğim. La. Ya ben beş yüzlük görev bitireceğim. Colt seçeceğim. Colt da uzak ama.
Tamam hadi.
Colt da uzak.
For pain and for glory.
Evet. Ama zor adam öldürüyor. Arkadaşlar.
Time for trouble.
Evet. En kolayı Dynamite. Bir iki dakikada bunu yeneriz. Arkadaşlar.
No way! I'm too pretty.
Lan. Ne bileyim ben. Bir kere kaz... Ya arkadaşlar demin nasıl kazandık ya? Bunları kaybedersek bizim adımız Evren veya Çınar değil. Ama demin Spike'la Leon'a kazandık. Bunları kazanamazsak artık ayvayı yiyeceğiz. Ya keşke Sude Edgar seçseydi. Niye zıplayabiliyor? Ya, ya biriniz öbür tarafta beklesin. Biriniz öbür tarafta beklesin. Biriniz öbür tarafta beklesin. Ya biriniz öbür tarafta beklesin. Geldi onlar. Ben bir ara altı canım vardı, ölmemiştim. Bu yirmi ile ölmezsin tabii. Bir tane kurum çalıyor. Ya öldür şunu be. Evren şunu öldür. Aldık aldık. Evet aldık. Çok büyük aldık.
Time for trouble.
Ben hep bu... Lan lan şunu alayım. Şunu alayım. Alamadım. Dynamite'ı öldürürdüm de. Uy çok iyi plan. Yes, yes, yes. Ay. Adımı da adımı. Görev yok ki onda.
Time for trouble.
Bende var, bende var. Ben yavaş atış. Ben yakın atış. Penny de alayım mı Penny? Tamam al. Bak, video kaç dakika olmuş? kırk sekiz dakika.
YOLO!
on dört dakika olacak video.
Woo!
Tamam mı? Benim elli sekiz. Tamam tamam be. Aa, iki tane kız bir tane erkek. Aa, kafayı yiyeceğim oğlum. Ama bu o, bu grupta var ya en fazla kupası olan benim. Tamam, Janet var. Karşı takımda Janet var. Yedik ayvayı. Bak Janet geldi, Janet geldi. Ben onu bir selamünaleyküm yapayım. Janet. Ya arkadaşlar ben nasıl bir delilik yapmışım. İki tane kızgın yüz koymuşum oraya ya.
Bö bö. Lan ben bunu öldüreceğim. Öldürdüm, öldürdüm. Ben burada bekliyorum. <laughs> Ben kaldım. Ben kaldım. Ben kaldım. Arkadaşlar ben şurada bir gezi turu atayım. <laughs> Gitmiyorum buradan. Shelly'yi ben öldürürüm de. Böyle sıkıntı. Böyle sıkıntı. Lan geldi oraya, geldi oraya. Geldi. İkisine geldi. İkisine geldi. Ulti attım, ulti attım, iyi attım, iyi attım. Ulti yere attım. Hayır, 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 hayır lan. Benim yok. On kere. Selamun aleyküm yaptı. Gel hadi bana selamun aleyküm. Ben videoyu kapat.